Baban için fethi kabir kararı çıktı.
Hırsından babamın mezarını açtırıyor.
Görüyor musun bizi sen ne hale sokuyorsun ha? Böyle bir şey bize sen yaşatamazsın. Geldiğinden beri dilimize rahat vermedin.
İstemedim.
Babanı mezarda ters çevirecek misin, çevirmeyecek misin? Buna karar ver.
Cihan'ın babasının mezarı açılacak mı? Mukadder bu ihtimalle adeta çılgına dönüyor. Herkese selam. Gelin dizisinde tansiyon giderek yükseliyor. Hançer'in apar topar sonlandırdığı o gizemli telefon konuşması artık gerçeklerin gizli kalamayacağının en net işareti. Bundan sonra Esma ne zaman gitmek istese kendini sırların tam ortasında bulacak ve kimliğini saklaması uzun sürmeyecek. Sıla cephesinde ise vicdansız bir oyun sahneleniyor. Kardeşini acımasızca oyalayıp kandıran Sıla farkında olmadan kendi sonunu hazırlıyor. Bu yaptıklarının bedeli çok ağır olacak. Esma her ne kadar Sıla ve Hançer'in annesi olsa da bu kez annelik içgüdüsünü bir kenara bırakıp Sıla'ya haddini bildirecek ve Hançer'i korumak için net bir tavır alacak. Hançer ise Esma gerçeğini öğrendiğinde derin bir hayal kırıklığı yaşayacak. Vereceği tepkiler izleyiciyi şaşkına çevirecek gibi duruyor. Metin ve Sinem cephesinde ise yepyeni bir dönem başlıyor. Geçmişin güzel anıları yavaş yavaş gün yüzüne çıkarken yaşanan onca kötülük gerçekten geride kalabilecek mi? Sinem her şeyi unutmaya hazır gibi ve yeniden Metin'e yaklaşacak. Ancak Mukadder, Metin'in sonunu getirmek için durmaksızın plan yapmaya devam ediyor. Oğlu üzerinden zarar vermeyi ne yazık ki başaracak. İlaçlar karışmış gibi görünse de bu kirli oyunun en büyük bedelini yine Metin ödeyecek.